Evet dostlar. Günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Gün başlıyor. Kar yağdı. Şimdi koyunların yanına ineceğim. Köpeklerimi yedireceğim. İşte. İyi, ha, ya. Ne güzel. Üş. Evet dostlar. Dün gece koyunları aldık geldik. Evet, Ayşe de burada. Ne acı kızım? Gel. Gel bakayım. Gel oğlum gel. Acıktın mı? Bekle. Bekle. Koçlar da burada. Evet dostlar, gördüğünüz gibi. Bakın burada ne varmış. Bakın bakın. Bakın. Evet. Ne oldu kızım? Yavrucuğum. Hadi bakayım. Gel. Evet dostlar, bakın. Bize kuzusunu bizden esirgediği için ayağını yere vuruyor. Ne kızım? Akzü. Evet. Evet dostlar. Köpeklerimiz de üşümüş galiba. Sıcacık çorbalarını içsinler. Köpeklerimin cinsi Anadolu çoban köpeği. Pek cüsseli değil ama gayet de iyi, hoşuma giden köpekler. Hadi bitir oğlum onu. Evet. Birazdan koyunları çıkaracağım. Daha doğrusu bugün babam gidecek. Öğleden sonra ben gideceğim. Onu bekliyorum şu anda. Koyunları çıkaracak.
Evet dostlar. Gördüğünüz gibi gün başlıyor. Evet dostlar. Şimdi koyunlar börtlene gidecek. Babam ileride. Daha doğrusu ben gitmeyeceğim. Ne olacak kızım? Alacaksın. Acıktın mı? O gidecek de. Bunu biraz yol edeyim. Ha bak burada topal koyunumuz var. Akşam onu da tedavi ederim. Bakalım geride bir şey kaldı mı? Yok. Hadi. Kışın zorlukları. Hava çok soğuk şu an. Köpeklerimi de yedirdim. Şimdi koyunlar hep kuzulama vakti geldi, yaklaşıyor. Her zaman edebilir bu ondan sonra. Dikkatli olmamız lazım. Evet dostlar. Üşümesin diye bıraktığımız kuzuların annelere bağırıyor.
Evet dostlar. Gördüğünüz gibi gün başladı. Kar yağdı. Ta ilçemize kadar indi. Okullarda tatil. Ben de okullar tatil olduğu için bugün biraz işlerim var. Ondan sonra koyunlarımın yanına gideceğim. İşte böyle. Her tarafa kar yağdı. Şimdi koyunu yolladık. Küçük kızları ayırdım. Sıra onlara yedirmede. Onların da karnını doyurmamız lazım. Şimdi oraya gidelim. Görüşmek üzere. Evet dostlar. Geldim. Gel. Gelin bakayım. Şimdi bunlara çayır vereceğim. Gel bakayım. Gel. Evet dostlar. Verdim çayırı. Bunlar yer. Şimdi biz buradayız. Korkuyorlar biraz. Çıkalım. Evet dostlar. Sizden isteğim, kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok çok teşekkür ederim. Şimdi birkaç işlerim var. Sonradan görüşmek üzere. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kendinize iyi bakın.